Grafiğimize göre aşağıdakilerden hangisini söylemek yanlış olur? Kent nüfusu her dönem artmış mıdır? Şimdi bin dokuz yüz yetmiş beşteki erkek nüfusuna bakın. seksende artış göstermiş, seksen beşte, doksanda ve iki binde erkek nüfusu artmış. Kadın nüfusu da arkadaşlar doksanlı yıllara kadar artış gösteriyor. iki binde sabit, yani toplam nüfusumuz sürekli artış göstermiş. Her dönem erkek nüfusu daha fazladır diyor. Yeşille gösterilen sütunlar her zaman kırmızılardan fazla olduğu için B ifadesi de B şıkkı da doğrudur. iki bin yılında erkek ve kadın nüfusu toplam otuz beş milyondur diyor. yirmi milyon erkek var, on beş milyon da kadın nüfusu var. Toplam nüfusumuz otuz beş milyon. C şıkkı da doğru. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kent nüfusu yirmi milyonun altındadır diyor. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş beşte kadın nüfusu on ile beş arasında arkadaşlar. Erkek nüfusu da yine on ile beş arasında bir değer. Bunları alt alta toplarsak kadın artı erkek, yani toplam nüfus on ile yirmi arasındadır. D şıkkı da doğrudur. Dolayısıyla cevabımız E şıkkıdır. Çünkü bin dokuz yüz seksen beş yılında kent nüfusu otuz iki milyon değildir. Çünkü her ikisi de bakın burada on beşten küçük. Erkekler on beşten az, kadınlar on beşten az. Dolayısıyla toplam nüfus burada otuzdan azdır. Yani otuz iki milyon olamaz. Cevabımız bu şekilde E seçeneği gelir. on öğrencinin bulunduğu sınıfta quiz yapan mini öğretmen aritmetik ortalamayı hesaplamak için verileri yan yana yazıyor. Bir tane öğrencinin notunu yazmadığını fark ediyor. Bu x dediğimiz notu bulabilmesi için aşağıdaki bilgilerden hangisine tek başına sahip olması kesinlikle yeterlidir. Şimdi küçükten büyüğe doğru yazalım. En küçük notumuz otuz, en büyüğü yüz. otuz, kırk beş, elli, elli beş. Sonrasında ne var? altmış, yetmiş beş, seksen, yüz, bir tane de x var. Şimdi diyelim ki arkadaşlar burada tam ortadaki değerimiz belli değil. altmış ile yetmiş beşin ortasındaki bir değer olduğunu söyledi ve altmış yedi virgül beş olarak medyanın bilgisine sahip olduğunu söyledi. E biz burada x'e hangi değeri verebiliriz bu şekilde? X'e yüz versek de tam ortadaki değer altmış yedi buçuk oluyor. X'e yirmi gibi bir değer versek yine ortadaki değerimiz altmış yedi buçuk. Yani medyanı bilmiş olması buradaki x'in tam olarak ne olduğunu bize belirtmeyecektir. Yeterli değildir. Buradan biri eleyebiliriz.
Şimdi modu diyor arkadaşlar. Mod arkadaşlar en çok tekrar eden değerdir. Şimdi deseler ki arkadaşlar burada modun yoktur şeklinde elimizde bir bilgi var. Yani şimdi mod her zaman olmak zorunda değil. Şu an tekrar eden herhangi bir değer görmüyoruz. Mod yoktur şeklinde bir bilgiye sahipse yine burada x'in yüz mü, doksan mı, yirmi mi, otuz mu kaç olduğunu net olarak bilemeyiz. Yani bu da tek başına yeterli bir bilgi değil. Dolayısıyla ikileri de eliyoruz. Ancak veri grubunun aritmetik ortalamasını bildiği zaman bunların hepsinin toplamını da bilir. Neden? Aritmetik ortalamayı on tane öğrenci var. onla çarptığımızda bize verilerin toplamını verecektir. Dolayısıyla diğer terimlerin toplamından buradaki aritmetik ortalama çarpı ondan bulduğumuz toplamı çıkardığımızda neyi buluruz? X değerini buluruz. Dolayısıyla tek başına yeterlidir. Cevabımız da C şıkkı. on bin kişilik bir ilçede yüzde yetmiş ikisi kitap okuyor. Yani yetmiş iki bölü yüz çarpı on binden burada sıfırlar sadeleşirse yedi bin iki yüz kişi bu ilçede kitap okuyor. Polisiye okuyanlar seksen derece arkadaşlar. Tamamı burada üç yüz altmış derecelik bir açı olduğu için seksen bölü üç yüz altmış çarpı yedi bin iki yüz. Sadeleştirirsek buradan polisiye okuyanlar bin altı yüz kişidir. Bu ifade doğru. Şimdi burada siyasi kitap okuyanlar kaç derece bunu bilmiyoruz. Hepsini toplayalım. kırk, otuz, elli, yetmiş, seksen. Bunları toplarsak iki yüz yetmiş derecedir. Tamamı üç yüz altmış derece olacağı için geriye kalan doksan derece siyasi kitaplar için ayrılmış. Yani burada en çok okunan kitaplar siyasi kitaplardır. Tarih kitaplarını okuyan kişi sayısı felsefe kitabını okuyanlardan iki yüz kişi daha azdır. Tarih için kırk derece ayrılmış. Felsefe için arkadaşlar elli derece. Dolayısıyla aradaki fark on derece. Yani yedi bin iki yüzün üç yüz altmış derecede on derecesi bu aradaki farkı verir. Sıfırlar gitsin. Buradan düzenlediğimiz zaman iki yüz kişidir. Dolayısıyla hepsi doğrudur. Cevabımız E şıkkı. Üstte bize bir veri grubunun tepe değeri modu nedir? Bundan bahsetmiş. Bir iş yerinde yirmi tane çalışan var. Veri grubunda yaşları tepe değerinde çalışan on iki kişi var. Şimdi burada yaşları en çok tekrar eden otuz ve kırk yaşındaki kişiler, yani bizim buradaki modumuz otuz ve kırk olacak şekilde. Çünkü her ikisinde de M tane çalışan var. Dolayısıyla bu M tane çalışanların ikisinin toplamı on ikiymiş. Yani M'miz altı.
M'miz altı arkadaşlar. altı artı altıdan on iki kişi otuz ve kırk yaşlarındalar. N artı iki ve N kişi de yirmi yedi ve otuz beş yaşlarındalar. Toplam çalışan sayımız yirmi dedik. Buradan iki n artı on dört eşittir yirmi. N'imiz de buradan üç gelir. Şimdi yirmi yedi yaşında kaç kişi çalışıyor? N artı iki. Yani üç artı ikiden beş kişi. otuz yaşında M kişi çalışıyor. otuz çarpı altı. otuz beş yaşında N kişi. otuz beş çarpı üç artı son olarak kırk yaşında M kişi çalışıyor. kırk çarpı altı diyoruz. Hepsini topluyoruz. Burada toplamda yirmi tane çalışan olduğu için yirmiye bölüyoruz. Sadeleştirirsek yaşların aritmetik ortalaması otuz üçtür. Cevabımız C şıkkı. Grafiğimizi incelersek on alan üç kişi var, otuz alan dokuz, kırk alan yedi, elli alan beş ve altmış alan bir kişi var. Sınıf mevcudunu bulmak istersek hepsini topluyoruz. Mevcudumuz yirmi beş. Birinci ifade doğru. En çok tekrar eden değerimiz tepe değerimiz yani modumuzdur. Gördüğümüz gibi burada dokuz kişi en çok tekrar eden notu almış ve puanları da otuz olduğu için modumuz otuzdur. Burada medyanımız yani ortancamız otuzdur diyor. Şimdi yirmi beş kişi varsa arkadaşlar bunu ikiye böldüğümüzde on iki buçuk gibi bir değer olacaktır. on iki kişi bu tarafta, medyanımız tam ortada, on iki kişi de medyanın sağ tarafındaki büyük değerler. Şimdi on alan üç kişi var. üç tane onumuz var. Sonrasında dokuz kişi otuz aldı. on iki kişi tamamlandı. otuz alan kişilerden sonra kim var arkadaşlar? kırk alanlar var. Demek ki tam ortadaki değerimiz bu şekilde kırk olması gerekir. Bu ifade yanlıştır. Cevabımız bir ve iki ile C şıkkıdır. Burada verilerimiz küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Grubun açıklığı medyanın iki katıymış. Açıklık beş x eksi dörttür. Çünkü en büyük değerden en küçük değeri çıkarırız. Bu değer medyanın iki katıymış. Medyan arkadaşlar tam ortadaki değerdir. sekiz tane kutu olduğu için ortası olmayacaktır. Bu ikisinin yani x artı üç ile iki x artı birin aritmetik ortalaması medyandır. Medyanın iki katı dediği için bunu iki ile çarpıyoruz. İkiler sadeleşiyor. Yani beş x eksi dört eşittir üç x artı dörttür. iki x eşittir sekiz gelir. Aradığımız x de dörttür. Cevabımız D şıkkı.
Grafiğimizde İrem, Irmak, Eda, Bade ve Esin'in Türkçeden aldıkları puanları görüyoruz. Bu grubun puanlarının standart sapması hangisine en yakındır? Standart sapmayı tanımlamamız gerekiyor. Standart sapma için öncelikle veri grubundaki aritmetik ortalamayı buluruz. Hepsini toplayalım. seksen, yetmiş beş artı altmış beş, yetmiş ve yetmiş. Şimdi beş kişi olduğu için bunu beşe bölüyoruz. Toparlarsak yüz kırk, yüz elli, iki yüz on, iki yüz seksen, üç yüz altmış bölü beşten aritmetik ortalamamız yetmiş iki. Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? Her bir veriyi yetmiş ikiden aritmetik ortalamadan çıkarıyoruz. sekiz, üç, sonrasında burada yedi kalır, iki ve iki. Bunların hepsinin karelerini alıp toplayacağız. sekizin karesi, üçün karesi, yedinin, ikinin ve ikinin karesi. Hepsini topluyoruz. beş kişi olduğu için beşe değil de bu beşin bir eksiği yani dörde bölüyoruz. sekizin karesi altmış dört, dokuz, kırk dokuz, dört, dört. Toparlayalım. yetmiş üç, seksen iki, yüz yirmi iki, yüz otuz bölü dört. Yani otuz iki virgül beş. Son olarak arkadaşlar standart sapmayı hesaplarken bulmuş olduğumuz bu değerin karekökünü alıyoruz. Karekök otuz iki virgül beş. Şimdi burada arkadaşlar hangisine yakın olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla bunların karelerini alabiliriz. dördün karesi on altı, dört virgül beşin karesi yirmi virgül yirmi beş, beşin karesi yirmi beş. Yani bunlar elendi. beş virgül üçün ve beş virgül yedinin karesini almamız gerekir. Bunun karesi yirmi sekiz tam yüzde dokuz çıkarken beş virgül yedinin karesi otuz iki tam yüzde kırk dokuz çıkıyor. Dolayısıyla bu değere en yakın olan beş virgül yedidir. Cevabımız E şıkkı. A ve B marka otomobillere test yapılıyor. yüz kilometredeki tükettikleri yakıt miktarları ve standart sapmaları tabloda veriliyor. Buna göre hangileri doğru olabilir? A marka aracın yüz kilometredeki yakıtı ortalama dokuz litre, B'dekinin de dokuz litre, standart sapmaları birbirinden farklı değerler. Burada B aracının değişik hızlarda kullanılmış olabileceğinden bahsediyor. Standart sapmamız sıfır olmuş olsaydı sürekli aynı hızda, sabit bir hızda ve ivmede devam etmiş gitmiş diyebilirdik. Standart sapma sıfırdan farklı olduğu için yolun eğimi farklı olabilir. Hızımızı artırmak ya da azaltmak zorunda kalmış olabiliriz. Bu da yakıtı etkilemiş diyebiliriz arkadaşlar. Yani burada ikinci ve üçüncü ifade doğrudur. Çünkü eğimimiz ya da hızımız her zaman aynı olmuş olsa standart sapma o zaman üç virgül dört, altı virgül bir değil de sıfır olması gerekirdi. iki ve üç doğru. A otomobili sürekli aynı kişi tarafından kullanılmış olabilir mi?
Şimdi burada kullanan kişi aynı olsa da yolun eğimi ya da hızımız farklılık gösterdiği için standart sapma sıfır değil de üç virgül dört gibi bir değer olabilir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. Emre olasılık konusunda beş tane test çözüyor. Yanlışlarını tablo olarak göstermiş. Veri grubunun modu veri grubunun aritmetik ortalamasına eşitse x kaçtır? Burada şıklardan deneyebilirsiniz. Şimdi x eşittir dört dersek burada arkadaşlar iki, üç, dört, dört ve yedi gibi bir durum var. En çok tekrar eden dörttür. Yani bizim modumuz dört. Ortanca değerimize medyan diyoruz. Burada da medyanımız dörttür ve ikisi birbirine eşittir. Bu şekilde şıklardan giderek cevabı bulabilirsiniz. Cevabımız C şıkkı. Ardışık altı tane çift tam sayıdan oluşan veri dizisinin standart sapması kaçtır? Sayılarımız sıfır, iki, dört, altı, sekiz ve on olsun. Öncelikle ne yapıyoruz? Aritmetik ortalamayı buluyoruz. Yani bunların hepsini topluyoruz. Eşittir otuz yapıyor. altı tane sayı olduğu için altıya bölüyoruz. Aritmetik ortalamayı buluyoruz. Şimdi her birinden aritmetik ortalamayı çıkaralım. sıfırdan çıkardım, karesini aldım. ikiden çıkarıyorum. Eksi üç geliyor, karesini aldım. dörtten beş çıkardım. Eksi birin karesi, benzer şekilde birin, üçün ve beşin karesi şeklinde yazıyoruz. Hepsini topluyoruz arkadaşlar. altı tane terim olduğu için bir eksiğine yani beşe bölüyoruz. Eksi beşin karesi yirmi beş, eksi üçün dokuz, bir, bir, dokuz ve yirmi beş gelecektir. E, payı da toplarsanız arkadaşlar otuz beş artı otuz beşten yetmiş gelir. Yani yetmiş bölü beşten değerimiz on dört. E, standart sapmayı bulurken en son ne yapıyorduk? Bulduğumuz bu değeri karekökün içerisine yazıyoruz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı.